Şimdi değişken batarya sabit yük için olan devremizi çizelim. Burada batarya değerlerini değiştireceğiz. Bizim yükümüz ise sürekli olarak sabit olacak. Hemen bunun devresini burada oluşturalım. Faremin orta tekerine basılı tutarak çalışma ekranımı bu şekilde kaydırabiliyorum. Fakat biraz uzaklaşacağım. Diğer devremin tamamını seçip kenara alacağım. Kenara aldıktan sonra bir miktar daha yakınlaşıyorum. Boş bir noktaya tıkladım ve komponent moda gidip buradaki devre elemanlarımızı çağıralım. Batarya hücrelerimiz zaten var burada. Hemen diğer kısma geçelim. Neye ihtiyacımız var? SV1-SBDT devre elemanına ihtiyacımız var. Hemen bunu çağıralım. SV-SV SPDT. Şurada var. Hemen bunu çift tıklayarak buraya çalışma kutucuğumuza ekledik. Ekledikten sonra başka 10K'lık bir direncimiz var. Bunun için de minres 10K yazdığımızda karşımıza gelecektir. Üzerine çift tıkladım. Tıkladıktan sonra başka ne ihtiyacımız var? Switch zaten var. Başka da ihtiyacımız olan başka bir şey yok. OK dedim. OK dedikten sonra hemen devremizin kurulumuna geçelim. Batarya hücreleriyle devrelerimizi oluşturalım. Buraya bir batarya hücresi, buraya bir batarya hücresi, buraya bir batarya hücresi ve şuradaki switch'imizi de alalım. Klavyeden artı eksi tuşlarıyla devre elemanınızı döndürebilirsiniz. Ben bu şekilde döndürdüm. 10K'lık direncimi de şuraya bir yere yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra ölçü aletine ihtiyacımız var. Bir ampermetre, DC ampermetre kısmına tıkladım. Tıkladıktan sonra bunu buraya yerleştiriyorum. Yine dirence bağlanmak üzere bir DC voltmetreye ihtiyacımız var. Bunu da buraya yerleştirdim. Bir tane de yine switch'e ihtiyacımız var. Buraya geliyorum. Switch'imi aldım. Şuraya yerleştiriyorum. Evet, hemen devremizi çizimine geçelim. Terminal mod kısmından bir tane toprak alalım. Evet, devremizin çizimini gerçekleştirdik. Devredeki devre elemanlara referans isimlerini verelim. Ölçü aletimizin duyarlılığını, yani kademe ayarını amperden miliampere çekiyorum. OK dedim. Bu şekilde ortalıyorum. Evet, şimdi bizden istenenler neler? Buna bakalım.
Klavyeden kontrol tuşuna basıp tutarak biraz uzaklaştırdım. Evet, bizden istenenler giriş gerilimlerini ayarlamak. Öncelikle giriş gerilimini 12 volt için ayarlayacağız. 12 volt için switch'imizi diğer tarafa aktarmamız gerekiyor. Buraya tıkladım. Şu anda 12 volt tarafında ve devredeki gerilim değerimiz 12 volt olacaktır bu şekilde. Bu da devrenin enerjisini tamamen kesip açmak için, yani kapatıp açmak için. Simülasyonumu çalıştırıyorum. Şu anda devremize enerji vermek için switch'imi de çalıştırdım ve devreden geçen akım, voltaj değerlerini görebiliyoruz. Bu durumdayken bunları yazalım. Evet, I2'den geçen akım değeri 1.20 miliamper. Yazı büyüklüğünü bir miktar daha artırmak istiyorum. Boş bir noktaya tıkladım. Voltaj değerimiz 10K'lık direnç üzerinde 12 volt, yani kaynak gerilimin tamamını görebiliyoruz. Buraya da 12 volt yazalım. Evet, hesaplamamızı yapacağız. I2'yi biz Ohm kanunu formülüyle bulmak istersek, yani U eşittir I çarpı R formülüyle bulmak istersek bunun dönüşümünü gerçekleştirmemiz gerekiyor. I2 V bölü R2'ye eşitmiş. V'miz nedir? Bizim burada 12 volt. Hemen yazalım. Şuraya 12 yazdım. Daha sonra bölü R2 diyor burada. Biz tabii ki burada referans değerini değiştirmeyi unutmuşuz. Buradaki R2 olacaktı. 10 kilo ohm, yani bu da 10.000 ohm demektir. I2'mizi bulmak istersek hesap makinemizi açıyorum ben. Evet, 12 bölü 10.000 eşittir 0,0012 amper demektir. Bunu 1000 ile çarptığımızda 1.2 miliamper olduğunu görebilirsiniz. Bunu da şu şekilde gösterelim. Yine ben buraya I2 yazıyorum. Eşittir. Buradan da eşittir yazıp 1,2 miliamper şeklinde bunu buraya yazdım. Boş bir noktaya tıkladım. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durumda E2 artı E3 bataryalarının birleşimi var. Şurayı da düzeltelim hazır buradayken. Durdurdum simülasyonumu. Sağ tuşla tıklıyorum. Edit Properties. Buranın referans değeri R2'ymiş. OK dedik. Tekrar simülasyonumu çalıştırıyorum. İkinci durumda E2 ve E3 bataryalarını devreye almamız gerekiyor. Bunun için yön değiştiren switch'imizi kullanacağız. Diğer tarafa yönlendirmek için buradaki düğmeye tıkladım. Şu anda iki bataryanın toplamı kadar bir enerji oluşacaktır. 12 artı 12'ye iki batarya seri bağlı olduğu için toplam 24 voltluk bir kaynak oluşturmuş olduk. Bu durumda kaynak değerimiz birinci durumdan farklı olarak iki katına çıktı. Yani 12 volttan 24 volta çıkmış olduk. Doğal olarak da devreden geçen akım da direnç değişmediği için iki katına çıkacaktır. Hemen buraya bunu yazalım. 2.40 miliamper görünmekte. 2,40 miliamper.
Noktayla veya virgülle yazabilirsiniz. Ben birincisinde noktayla, ikincisinde virgülle yazdım. Voltaj değerimiz ne? U üzerindeki voltaj değeri 24 volt olarak görünmekte. Hemen bunu yazalım. 24 volt. Ve I2'yi hesaplayalım. Yani buradaki ne hesaplayacağız? Hesaplayalım hemen. I2 eşittir boşluk neymiş? V bölü R2, aslında U bölü R2 şeklinde olacak. Buradaki U değerini, yani 24 voltu 10K'ya bölmemiz gerekiyor. O zaman 24 bölü 10K 10.000 ohm demektir. Eşittir. Bu da ne yapıyor? 0,002,4 amper. Yani 0,24 amper yapıyor. Bu da eşittir 2,4 miliamper ya da 2,40 miliamper şeklinde söyleyebilirsiniz. Bunu da buraya yazmış olduk. Boş noktaya tıkladım. Tıkladıktan sonra bize aşağıda sorulan sorular var. Bu sorulara kısaca cevaplar verelim. Ölçüm sonuçlarına göre elde edilen değerler Ohm kanununu sağladı mı? Evet. Buna bakalım. Yani biz direnç değeri arttıkça akım değerlerimiz ne oldu? Azaldı. Yani dirençle ters orantılı akım değeri. Yine diğer taraftan bu tarafa bakacak olursanız yine gerilim değeri arttıkça, direnç değeri sabit kaldıkça ne oldu? Bu sefer akım değeri arttı. Yani akım gerilimle doğru orantılı, dirençle ters orantılı. Bunu burada ifade etmişti. Akım gerilimle doğru orantılı, dirençle ters orantılıdır şeklinde. Ve bunu bize sağlamış oldu. O zaman şuranın içine bir tane çarpı koyalım. Büyük olsun. Buraya bunu yerleştirelim. Sonucumuzu sağladığını gördük. Şimdi görsel 1.70'te direnç değiştikçe akım ne yönde değişti? Direnç arttıkça ne oldu? Direnç arttıkça burada birinci deneyimizde akım değerinde azalma oldu. Hemen bunun karşısına bunu yazdım. Yine görsel 1.70'te 70B'de gerilim değiştikçe akım ne yönde değişti diyor. Burada da gerilim değeri arttıkça, hemen bunu da şöyle hizalandıralım. Evet, gerilim arttıkça akım pozitif yönde arttı diyelim. Yani akım değeri arttı. Sonuçları Ohm kanunu açısından değerlendiriniz diyor. Yani değerlendirme şu: akım değeri gerilim değeri ile doğru, direnç değeri ile ters orantılıdır şeklinde yazdık. Kutucuğumuza sığmadı. Kutucuğumuzu büyütelim. Daha sonra buradaki metnimizi biraz boyutunu küçültelim. Evet. Küçültünce sığdı.
Evet, bu Ohm Kanunu deneyi devresini bilgisayarlı devre dizayn dersi için yaptık ve buradaki deneyle ilgili tablolarımızı doldurduk.